Ronay hikaye atmış, sana sallamış Insta'da.
Abo.
Sikeyim, böyle bir drama var mı şu an?
Abo.
Bakmam lazım.
Ne?
Bakmam lazım.
Bir dakika abi, şarkı çıkarman lazım hemen.
Abi ne olur sallamış olsun. Ben o dramayı kaçırmak istemiyorum.
Ne?
Hadi hadi hadi.
Ece Ronay Official.
Ferit bu arada Buran tarafı belli abi, şakasız.
Benim tarafım belli Ferit, kusura bakma abi.
Biliyorum biliyorum.
Bu
Son YouTube videomuz biliyorsunuz ki trende girdi. Sizden rica etsem yukarı kaydırıp bol bol yorum atıp birbirinizin yorumlarını beğen.
Yok artık. Bol bol yorum atıp birbirinizin yorumlarını beğenin. Herkes birbiriyle eş olsun.
Senin bu güzelliğini ne yapacağız böyle?
Sarılalım hemen.
Tuğçe'cim buradan sevenlerine ne söylemek istersin? Arkadaşlar lanet olası storylerimi izleyen yaklaşık iki yüz elli bin ve üstü kişi var. Ama YouTube videolarımı izleyen kişi sayısı bu kadar değil. Neden beni merak etmiyorsunuz? Beni merak etmiyorsanız niye takip ediyorsunuz? Şaka gibisiniz. Bak storylerini izliyorduk falan. İstatistik şeysinden bakıyorum.
Kolpa mı ben yoksa boşa mı izliyorum bu kadar? Bu işkence.
Son üç story diyorlar abi. Son üç story'e gelsen abi.
Son üç. Şarkımla dal...
şarkımla dalga geçen bazı Twitch T yok T işte.
Twitch fenomenlerine savaş açtım. Yarın tofan kopacak.
Tofan.
Tofan? Kız kaçıran falan herhalde.
Tufan kopacak.
Dur bakalım.
Tofan abi.
Harry Potter özentisi, gerçek bir kezbansın sen. Sen kurban ol benim şarkıma, bana.
Kime diyor onu?
Kirven benim şarkıya sallamışsın ne amına koyayım.
Tipine bakarken fark ediyorum
Kirven benim şarkıya sallamışsın. Ben de yapmam gerekeni yaptım. Alınmadın umarım. Kirven mi?
Tutmuş. Ne? <laughs> Neyse demeyeceğim.
Baba bize baba bize iki çay getirin.
Demeyeceğim demeyeceğim. Demeyeceğim.
<laughs> Birader bak şimdi moruk. Dur bakalım ne diyor.
ki mesaj isteğin var.
Elense yapsana bir Ece'ye ya.
<laughs>
O Elense.
Twitch adresi, ay Twitch adresi istiyorum.
Bu kadar kötü çok az şey gördüm.
Instagram adresi ne Ece ablanın?
Harry Potter tipine bakarken fark ediyorum ki mesaj
Ece Ronay Official.
Ece Ronay.
isteğin var.
Ben ölümüne Ece Ronay'cıyım bu arada. Abla izliyorsan şarkılarına bayılıyorum.
Ne? Beni benim mi mesaj isteğim varmış?
Bu kadar kötü çok az şey gördün öyle mi? Ben de bu kadar kötü çok.
Ha beni bana demiyormuş. Abi az siktir. Hidra sikmiş. Hazır mısınız?
Ne?
Dur ama açmayayım şimdi yayında ya. Ben anlatayım size.
Harry Potter tipine bakarken
Bu kadar şey ne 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 dedi ne diyordum lan?
fark ediyorum ki mesaj isteğin var.
Bu kadar kötü az şey gördüm. Dur geliyor.
Bu kadar kötü çok az şey gördün öyle mi? Ben de bu kadar
Benim fotoğrafım. Ben de bu kadar derken benim fotoğrafımı gösteriyor.
kötü çok az şey gördüm. Ama konuşuyor muyum? Konuşmuyorum.
Bizde müzakere var kardeş.
Abi fake hesap.
Ben iki üç şarkısını ezbere biliyorum. Söyleyeyim mi abi?
Ay ay ay.
Abi Hidra sikmiş. Ben hiçbir şey diyemem ki. Büyük laf koymuş.
Kirvem FIFA geç artık.
Hayatımda görmek istediğim
<laughs> Kirvem.
<laughs> Bu yeni miyim değil mi? Kirvem.
hayatımda görmek istediğim tek kavga buydu. Çok iyi ya.
<laughs> Ama sonra da alınmak yok yazmış ya.
Kemal gibi bu da biraz sanki.
Ne ya?
Eleştiri adı altında bana ve şarkıma yayınlarda laf
Nasıl yani?
Abi yok, izlemeyeceğim ya.
Kanka o da böyle ya, böyle laf sokuyor ama sonra kanka manka.
İzlemeyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ben aslında şarkılarını beğeniyordum yani.
Evet.
Şeylerde oğlum biz Happy Hour'da full
Happy Hour abi.
Hayvan gibi dinliyorduk bu arada.
Ece Ronay remix dinliyoruz yani.
Karpuz dinliyorduk ya. Karpuzu
Ar-
Acaba
ezbere biliyorduk herif.
çünkü abi şarkıları arkaya bas konulunca fena olmuyor çünkü.
remix dinliyoruz diye mi laf yaptı?
Böyle sağlam böyle bas ritim.
Sen karpuzu ezbere biliyorsun abi.
Karpuzu ezbere biliyorum yani. Ulan ya. Kirvem remix mi? Kirvem geliyor ya, yeni şarkı. D G K N Ferit e, Fet- Fetin mi? Fetin kankam. Ferit abi. Twitch denedim olmadı. YouTube sanki olacak gibi yayında izleyerek destek olmak ister misin Bebito?